Bugün sizin yanınıza çok güzel hesaplarla geldim. Colette'li harika hesaplar var. Ama ilk önce öbür aslında Colette'li.
Ever.
Şuradan girelim öbür hesabımıza. İlk hesabımızı buradan gösteriyorum.
Let's uncover the mystery of history.
Şöyle gördüğünüz gibi
This is too easy.
Haydut Gold var.
So I'm in charge.
Sorry.
Arkadaşlar yüz elli elmaslık skin'i var, yazlık cicesi. Bu hesabı kaçırmayın.
Rocket Rain! Who wants some T N T?
I am guided by the spirits.
Showtime. Still friends.
Rosa is my name, Botany's my game.
Evolution, I must have passed you by.
Out of my way, Bless your heart.
Şöyle pembe Piper var ve Pem'i var arkadaşlar.
Not tough enough.
Bence güzel bir hesap. Şimdi bu hesabı size, bu hesabın size yopmailini vereceğim. Evet. Evet arkadaşlar, minyon at yopmail nokta com kaçırmayın derim. Çok güzel hesap. Öbür hesabımıza geçelim.
Turbo time!
Evet arkadaşlar, bu hesap olay. Neyse sonra göstereyim, öbürüne geçiyoruz.
Let's do this.
Bu da çok güzel bir hesap.
Así me gusta.
Şöyle gördüğünüz gibi P S G Paris Shelly'si var. Panda Nita'sı var. Haydut Gold var. Bir sürü skin'i var.
That'll teach you.
Ondan sonra Barbar Kral Bull.
Broken beyond repair.
Easy. Yeah, birdie, birdie, birdie.
One breath, one shot.
Emza almasına azıcık kalmış.
For glory.
Musical mayhem.
Tempest Florale!
Yeah. <laughs> My calculations are always correct.
I got plenty more where that came from.
Pembe Piper var.
Be free!
Gördüğünüz gibi ac-, ayrıca kromatiği de var. Gördüğünüz gibi acayip iyi bir hesap bu. Bunun yopmailini veriyorum şimdi size.
Verdim at yopmail nokta com. Evet, şimdi öbür hesabımıza geçiyoruz. Evet, öbür hesabımıza giriş yaptık. Şöyle Shelly, Nita, Halit Gold.
Brawn and beauty.
Arkadaşlar hem Barbar Kral Bull var hem de Bar, Bar Kral Bull'un aksesuar ve yıldız gücü var. İkisi de tam. Yani power play açık, kısacası bu hesabı kaçırmayın derim.
Let's do this. Yeah, birdie, birdie.
Şöyle devam ediyorum.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Sa- öğreneceğimiz var. O arkadaşlar kırmızı büyücü Barley var. Normal Barley var ve büyücü Barley var. Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Piper, Pembe Piper, Pam,
That's my name, botany's my game.
Hair,
Bibi,
Mister Bat says
reuse, recycle.
B, Nani, mister P ve Gale.
hi.
Gerçekten harika bir hesap. Size bunun yopmailini vereceğim. Leaf at yopmail nokta com gördüğünüz gibi. Bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki hesap videomuzu kaçırmayın derim. Çok güzel hesaplarımız var. Colette'li, Leon'lu. Kaçırmayın ve bu hesaplar karşılığında bir abone, bir beğen atarsanız sevinirim. Bu kadar güzel hesap verdik size. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.